Telefonu vermem kimseye elletmem.
Memiş bana bile elletmiyor telefonu.
Film başladı. Çık çık. Ben çocuk.
Elleme lan.
Yetiştim Yakup. Yakup.
Filmin başladı galiba.
Yakup. Yakup oradaydı.
Bekle lan. Film başladı galiba.
Yakup oradaydı. Şimdi öldürüyorum.
Oh!
Lan film çekiyorsun burada mı olur? Al biraz daha gerek. Biraz daha film çek.
E nasıl çekeceğim şimdi ben?
Git evine koş koş koş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Brawl Stars'ı oynayacağız arkadaşlar. Girdim Brawl Stars açıyor şimdi. Arkadaşlar açıldı. Geliyor. Arkadaşlar tekrardan evde değilim çünkü arkadaşlar koşuyorum eve doğru. Arkadaşlar çok fazla yetiştim eve. Arkadaşlar eve yetiştim. Arkadaşlar oyuncum işte. Arkadaşlar bakın kaç kupam var. Buraya girelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şeyimi çağıracağım. Yani arkadaşlarımı çağıracağım. Ee, bir zahmet arkadaşlar gönderdim. Arkadaşlar şimdi geleceğim. Arkadaşlar ben bunu istemiyorum. Arkadaşlar bakın ben şun, şunda beceriksizim. Aslında arkadaşlar bak bu şu yazıyor ki boz tavuş. Arkadaşlar ne bu? Almışım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buranın hepsini almışım. Tek bu arkadaşlar. Aradan bakın dört yüz elli kupa. Lan ne lan ne ne aman dört bin. Benim üç bin kupam vardı. üç ligi. Sıçacağım üç ligi. Arkadaşlar şimdi küfür etmek istemiyorum ama haydi oyuna da başlayalım. Şöyle girelim buraya. Alalım. beş. Aa arkadaşlar e, oyuncumuz geldi. Arkadaşlar hazıra bastı. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim oyuna başlamadan önce. Arkadaşlar beni bakın işte kostümünü aldım. Arkadaşlar sence bu mu daha güzel arkadaşlar? Sence bu mu? Yorumlarda yazın. Arkadaşlar oyuna başlayalım. Ya ben bunu istemiyorum ya.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar söylüyorum kaç tane oyuncum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane.
Let's go get him. Let's go get him.
Arkadaşlar oyuna başladık. Şimdi yukarı amcamlara çıkıyorum. Orada çıkacağım. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar bunda öldüğümüzde geri doğmuyoruz yani. Doğamıyoruz. O yüzden birazcık dikkatli olacağım. Çünkü merdivenlerden çıkacağım. Düşmüş olabilirim ya da e, böyle şey yapabilirim. Keşke oyunun durdurma işi olsaydı. Arkadaşlar daha demin size biraz beklettim. Arkadaşlar neyse video başladı video başladı. Orasından özür dilerim ama arkadaşlar arkadaşlar öleceğim. Öleceğim ben. Arkadaşlar son bir kişi kaldı, onu da öldürdüm, öldürdüm mü? Arkadaşlar maçı kazanıyoruz. Hazırsanız öldürüyorum. Arkadaşlar öldürdük ve de kırmızı gördüğünüz yerde arkadaşlar üç kere oynayacağız ama ben iki kere oynadım. Arkadaşlar ah, ipe takıldım. Saklanıyorum arkadaşlar şu anda. Geldim. Arkadaşlar geçiyorum kuzenlerime. Oyuna başladık. Heh.
Nereye?
Geç. Ölmek üzereyim. Öldüm. Arkadaşlar öldüm.
Oyunu kapatır mısın?
Tamam. Çıkayım. Arkadaşlar. Benim yengem çok kızgın biri. Öldüm ya. Arkadaşlar geri çıktık. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Herkese güle güle. Herkese güle güle arkadaşlar. Nereye? Nereye Memiş?